Evet arkadaşlar. Geldik.
Öyle diye.
Baba! Baba! Baba!
Yok oğlum, babaannesi demiş ki sana.
Baba! Baba!
Ya ben demiş sana
Bak video çekiyorum ve ilk uzun videomda sen de varsın.
gibi yatırırım senin namına.
Hala bak ilk uzun videom. Hala uzun video valla uzun videom.
Benim hesabıma yatırıyor.
<laughs>
O yüzden
Hadi geç geç hadi.
Bayağı kırdı bak. Dakika başı arıyor beni.
Baba Jack yok. Baba Jack yok. Ne?
Yani o yatanın hepsini mi gönderdin?
Ah seni öperim nah. Nah seni öperim. Evet Ali buralar kırmış. Ali bayağı kırmış ya. Ali bugünlük videomuz bu kadar yeter mi? Evet azıcık daha çek.
Ne yapıyorsunuz oraya?
Bilmiyoruz valla. <laughs>
Yakalandık arkadaşlar.
Arkadaşlar bize bağırıyor. Ne yapıyorsun lan diyor.
Yaparsanız bağırırlar.
Hayır. Bir şey olmaz. Hayır. Gel gel gel.
Arkadaşlar siz için neler?
Arkadaşlar bakın bugünlük bu kadar video yeter. Teyze bize <coughs> kızdığı için daha çekemiyoruz. Zaten polisler de geldi. <laughs> Bakın masalar dolu. Hadi görüşürüz. Bay bay bay. Koduklarım.